Fahriye,
Emredin sultanım.
al bunu. Şehzademize gidecek.
Bu size geldi şehzadem. Hürrem Sultan göndermişler.
Hediyemizi iade etmiş.
Bir gün gelecek bu zavallı akrep gibi kendi kendini sokup zehirleyeceksin. Çünkü ben bir ateş gibi saracağım etrafını. Ve o günler uzak değil.
Bu ne cüret?
Doğru söylüyor Taşlıcalı. Ne olursa olsun gelmemem lazımdı. Siz de ikaz ettiniz. Ancak hislerim perde oldu. Sağır etti beni. Lakin başka türlü de yapamazdım. Nisa'yı kendi kaderine terk edemezdim.
Mustafa ne zaman gidecekmiş? Bir haber var mı?
Henüz yok ancak eli kulağındadır.
Bir an evvel sancağına gitsin. Haddinden fazla kaldı zaten. Evlatlarımı bana karşı zehirlemesinden, kışkırtmasından endişe ediyorum.
Bu o kadar kolay değil sultanım.
Neyse ki Fatma Sultan'dan kurtuluyoruz. Düğün hazırlıkları tamam değil mi?
Merak buyurmayın.
Hatun'un doğumuna ne kadar kaldı?
Ebe kadın 2 ayı bulur dedi. Sultanım, şehzade doğarsa ne yapacağız?
Validem.
Cihangir, sen dairene git. Ben birazdan geleceğim. Şehzadem, ne vakit gideceksin sancağına? Mahidevran Sultan merak etmiştir.
Hünkârımız biraz daha kalmamı istediler. Ben de bu kıymetli vakti kardeşlerimle geçiriyorum.
Aldığın her nefesin kıymetli olduğu doğru. Allah muhafaza. Ali Ağa'nın yerinde sen de olabilirdin.
Görüyorum ki hayal kırıklığına uğramışsınız.
Bu işlerin öyle kolay olmayacağını bilecek kadar tecrübem var. Bundan sonrası mühim. Şüphe bir kurt gibidir. Bir kere musallat oldu mu insanı içten içe kemirir. Hele ki mesele sadakatse. İbrahim Paşa nasıl infaz edildi sanıyorsun?
Daha dün bana attığınız ok, masum bir hatunun ve karnındaki evladımın ölümüne sebep oldu. Bu mu? Yere göğe sığdıramadığınız sadakatiniz bu mu? Ne yaparsanız yapın, sizi bekleyen akıbetten kaçamazsınız. Bir gün gelecek. Kaderiniz benim iki dudağımın arasında olacak.